Ah! Sonunda bir yerdeyim. Neredeyim ben? Bu ne? Webcam mi bu? Ah. En son o neydi ya? Arkadaşlar siz lütfen like atıp abone olun. Burada bir şey olabilir. Çok korkuyorum ben. Hemen gideceğim. Ben inşallah bir şey olmaz. Bir ses mi geliyor beyler? Çok korkuyorum şu an. Lütfen kim olduğunu söyleyin. Aa, hayır. Olamaz. Sen miydin? Aa, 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 aa. Abone kuş, ola kuş. Ne? Erdem sen ölecek. Ah dostum, Erdem'e ne oldu? Erdem'e ne oldu? Erdem'e ne oldu efendim? Erdem'e ne oldu? Erdem'e ne oldu? Aa, Erdem'e ne oldu? Erdem öldü mü?
Ha, bunu sen istedin.
Erdem öldü mü?
Bardağın tadına bak.
Erdem öldü mü?
Evet.
Aa, Erdem öldü. Aa.
Hayır, o ölmedi.
O zaman ben niye buradayım? Aa! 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 Aa!